Hoş geldiniz Ayşe Hanım, Defne Hanım.
Hoş bulduk Ahu Hanım, hoş bulduk.
Ahu Hanımcığım hiç hoş gelmedik. Biz torunumuz Oğulcan'ı aramaya geldik. 6 aydır haber alamıyoruz, kayıp. Sizin bulacağınıza inanıyorum. Evet, evet torunum Oğulcan kayıp.
Evet. Evet Ahu Hanım lütfen. Lütfen bana torunumu, bana kuzumu bulun. Ben onsuz yaşayamıyorum.
Torununuz Oğulcan. Siz
Anneanne.
Ben babaannesiyim.
anneannesisiniz, siz babaanne.
Evet.
Peki. Peki Oğulcan'ın anne ve babası neredeler?
Onlar onu arayamazlar ki. Onlar Allah'ın rahmetine kavuştular Ahu Hanım. Onlar çocuklarını arayıp soramazlar ki.
Allah rahmet eylesin.
Ben anlatayım Ahu Hanımcığım.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Gelinim ve oğlum kış tatile gitmek istediler. Tatile giderken de maalesef trafik kazası geçirdiler ve bu trafik kazasında kaybettik.
Hayatlarını kurtaramadık.
Hiç istemezdik böyle bir kaza olsun, evlatlarımızı toprağa verelim. Ama mukadderat.
Kim ister?
Evet, hiç istememiştim. Hiç istememiştim onların tatile gitmesini. İşte.
Tamam da Ayşe Hanım, öyle diyorsun da senin kızın istemişti tatile gitmek.
Niye?
Bilmiyor musun?
Benim kızım mı suçlu?
Evet.
Benim kızım mı senin çocuğunu ölüme götürdü? Bırak Allah aşkına ya. Boş boş konuşuyorsun. Allah'ına ne yazılmışsa onu göreceğiz.
Bu bir kaza. Kaderin önüne
Kaza.
Anlatamıyorum.
geçemiyoruz.
Ahu Hanımcığım, Ayşe Hanım'a anlatamıyorum ben bunları. Dövünerek neyi geri getirebiliriz?
İçim yanıyor. Evlat acısı içimi, içimi, bağrımı yakıyor.
Şimdi torunumuzu bulalım.
Oğulcan neredeydi kaza olduğunda?
Annesi babası tatile giderken Oğulcan'ı bana emanet ettiler. Çocuk bende duruyordu.
İyi ki.
Evet, bir tesellimiz o zaten.
Kaç yaşındaydı?
10 yaşındaydı.
Oğulcan şimdi kaç yaşında?
18 yaşına yeni girdi Ahu Hanım.
Dolu dolu 18 yaşında. Dolu dolu tam 18 yaşında Oğulcan.
Ben çay istemiyorum, bir kahve lütfen, tek şekerli olsun.
Kimle yaşıyor?
Benimle de yaşıyor, Ayşe Hanım'la da yaşıyor. İlk ve ortaokulu Ayşe Hanım'ın köyünde okudu.
Siz nerede yaşıyorsunuz Ayşe Hanım?
Ben Bingöl'de yaşıyorum Ahu Hanım. Bir köyde yaşıyorum.
Peki siz?
Ben İstanbul'da yaşıyorum ama aslen İzmirliyim. Evlendiğimde eşimin iş nedeniyle İstanbul'a geldik. Burada da bir süre evli kaldıktan sonra anlaşamadık. İki medeni insan gibi anlaşarak boşandık. Oğlum biraz babasında, biraz bende kalıyordu. Okulunu bitirdikten sonra da bir şirket kurup babasının yanına gitti.
Dırdırında kocası bırakıp gitti. Dırdırında.
Sizin eşiniz?
Benim eşim Allah'ın rahmetine kavuştu.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Oğulcan ortaokulu bitirdikten sonra çocukta bir uykusuzluk başladı. Biz de dedesinle oturduk, konuştuk. Hani ne yapabiliriz? Babaannesinin yanına gönderelim. Biraz hava değişimi olsun dedik. Aldım çocuğu babaannesine gönderdim.
Temelli mi göndermeye karar verdiniz yoksa kısa bir süreliğine, yani mesela yaz tatili için mi?
Aynen, aynen yaz tatili için gönderdim Oğulcan'ı.
Yanınıza geldi.
Evet, yanıma geldi.
Ortaokulu bıraktığı yaz.
Evet, evet.
Tamam.
Geldiğinde zaten çok kötüydü. O kadar asosyal olmuştu ki. Köyde bir arkadaşı yok Ahu Hanım.
Çok da mutluydu giderken.
Arkadaş dediği keçiler, tavuklar, horozlar. Buraya gelmeden önce ben zaten araştırdım, sıkıntılarını bildiğim için. Çok güzel yaz okulları, etkinlikleri araştırdım.
Sen niye köyü aşağılıyorsun ki? Niye beni köyü sen aşağılayıp duruyorsun?
İstanbul Büyükşehir Ahu Hanım, sizi dinlemek istemiyorum Ayşe Hanım. Bir müsaade edin, ben bir anlatayım da oğlumun, torunumun durumunu.
Hey konuş.
Çok güzel etkinlikler araştırdım. Güzel bir yaz okuluna yolladım onu. Baktım ki çok iyi geldi Oğulcan'a. Çok fark etti. Bu sefer lise.
Çocuğu başından salıyor. Yatılı okullara.
Hayır.
Niye oturup da bakmıyor?
Hayır, hayır Ahu Hanım.
Kendisi de gezsin diye.
Şimdi yatılı okul derken bir yaz okuluna.
Ah, ah.
Evet, yaz okuluna yatılı olarak yolladım. Kamp gibi düşünün Ahu Hanım. Kampa yolladım aslında. Baktım ki çocuğa çok iyi geldi Oğulcan'a. Dedim ki neden köye gitsin? Liseye burada, özel bir lisede devam etsin. Benim imkanlarım da var. Neden torunun için?
Ha şimdi bir saniye, o yaz işler biraz değişmiş. Yani hep sizin yanınızda süre gelen düzeni bir hava değişimi için babaannenin yanına gönderiyorsunuz.
Aynen.
Yaz kampına siz yazdırıyorsunuz Oğulcan'ı.
Bir sosyalliği.
Sonrasında sosyalleştiği ve ona iyi geldiğini düşünerek Tamamen sizin yanınıza yerleşmesini istiyorsunuz ve bir liseye yazdırıyorsunuz.
Evet. Özel. Evet, özel, çok yatılı gönderdim.
Lise yatılı mı? Pardon.
Hep yatılı istiyor.
Niçin? Peki niçin yatılı bir okul tercih ettiniz?
Şöyle düşündüm. Yatılı olursa hem derslerine daha iyi çalışır, hem aradığını elinin altında daha kolay bulur diye. Yoksa torunumu istemediğimden değil Ahu Hanım. Ayşe Hanım hep öyle alıyor konuyu. Ben istemiyorum.
Aradığını elinin altında bulurdan kastınız ne Defne Hanım?
Orayı ben anlatayım Ahu Hanımcığım. Cebine parayı koyuyor, bir sene Çeşme'de. Cebine parayı koyuyor, bir sene Bodrum'da.
Kötü mü yapıyorum Ayşe Hanım?
Bunu cebine parayı koyuyor, çocuğu dışarıya salıyor. Bu çocuğun gezmeye, tozmaya tabii ihtiyacı var ama onun yanında ol, onun başında ol. Arkadaşlarını öğren, eşini dostunu öğren, kiminle takılıyor, nereye gidiyor, ne yapıyor. Ondan önce bu çocuğun bir sıcak ortama ihtiyacı var. Otur bir başını okşa, bir derdini dinle, bir halini sor.
Neden? Sokakta mı kalıyordu Oğulcan geldiği zaman?
Sen parayı cebine koyuyorsun, sokağa yolluyorsun.
Benim evimde kalıyordu.
Liseyi sizin yanınızda okumasına karar verdiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ve yatılı lise yazdırdınız mı?
Evet, notları da çok yükseldi bu arada.
Peki. Mutlu muydu?
Çocuk hiç mutlu değildi. Bana söyledi.
Ne dedi size?
Anneannem mutlu değilim dedi.
Yatılı okumak.
Evet yatılı. Ben yatılı okumak istemiyorum.
Peki siz Defne Hanım'la paylaşsaydınız bu durumu, mutsuzluğunu.
Paylaşamaz benimle. Paylaşamaz. Ayşe Hanım'ın öyle paylaşmak gibi bir alışkanlığı falan yok Ahu Hanım.
Peki sizce torununuz Oğulcan sizinle niye paylaşamadı bunu? Yani babaanne ben mutsuzum, ben yatılı okumak istemiyorum.
Hiç söylemedi. Hiç söylemedi Ahu Hanım.
Seni orada burada gezmekten çocuk senin suratını göremiyordu ki. Oturup seninle konuşamıyordu ki. Hangi gün masada oturup da bir yemek yediniz, bir kahvaltı ettiniz, bir derdini sordun ya.
Ne münasebet, sen nereden görüyordun Ayşe Hanım benim kahvaltı yapmadığımı, yemek yemediğimi?
Sen beni aşağılıyorsun, benim köyümü sen
Ben ona yemek de yapıyordum.
Estağfurullah.
küçümsüyorsun ama sen hiçbirini yapmadın.
Estağfurullah, yok öyle bir şey ama hep böyle algılıyor. Hep böyle algılıyor Ahu Hanım. Ayşe Hanım'la bir araya gelip konuşmak mümkün değil.